Evet, altı Mayıs iki bin yirmi üç C sınıf sorusu. Evet, bu ayırt edici bir sorudur arkadaşlar. Niye derseniz, çünkü burada şu bilgiyi de vermiş olalım. Çok tehlikeli işveren, çok tehlikeli otuz, tehlikeli kırk, az tehlikeli elli çalışana kadar söndürme, kurtarma ve koruma konusunda birer çalışanı desteklemek olarak görevlendirecek. Burada yani bazen sadece söndürme yazıyor ama kurtarma ve söndürme demiş. O yüzden X'in yazması önemli. Verilen rakamın altını istiyoruz. altı yüz kırk üç. Çok tehlikeli derse otuza, tehlikeli derse kırka, az tehlikeli derse elliye bölüyoruz dedik. Tehlikeli demiş. Ne yapıyoruz? kırka bölüyoruz. O da ne çıkıyor? on altı küsur. on altı küsur. Şimdi bu soru neden güzel bir soru? Eğer on altı derse arkadaşımız, on altı derse bu arkadaş rakamları biliyor, hesap kitap biliyor ama tam bilmiyor. Dikkatli de değil. Yani bunları eliyorlar sınavda. Yani genelde altmışlı rakamlarda kalıyor. Arkadaşımız hesaplamış. on altı küsur çıkmış. Yukarı tamamlaması gerektiğini biliyor. Bu arkadaş biliyor. Ne yapacağını biliyor. Ama bilmek yetmiyor bu sınavda. on yediyi yapıştırıyor. on altı küsur çıktı, on yediyi yapıştırıyor. Bu sınav sadece bilgi değil. Biraz bilgi sıkı dikkat sınavıdır. Sonra otuz iki diyen arkadaş hesabı kitabı bir şeyler biliyor. Ama yukarı tamamlaması gerektiğini bilmiyor. Tam iyi bilgisi yok. Ama dikkatli bir arkadaş. Orada kurtarma ve söndürme yazdığını görmüş. O yüzden otuz iki demiş. Ve otuz dört. Bu sınavda derece yapacak arkadaşın özelliği bu. Evet. Hem yukarı tamamlaması gerektiğini bilecek, hem de burada söndürme kurtarma olduğunu bilecek. Evet, on yedi artı on yedi otuz dört demesi gerekiyor arkadaşlar.